Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Malatyalı haine geçit vermeyecektir. Malatyalı terörist leşi kaldıranlarla bir olmayacaktır. Terörist leşi kaldıranların yanında yer alanlarla da bir olmayacaktır. Allah'ın izniyle Malatya'dan her şey çıkar. Malatya'dan iş adamı çıkar. Malatya'dan sanatçı çıkar. Malatya'dan sanatkar çıkar. Malatya'dan siyasetçi çıkar. Malatya'dan akademisyen çıkar. Malatya'dan her şey çıkar. Ama Malatya'dan hain çıkmaz. Hain çıkmaz. Çıkarmayacaktır da. Onun için tekrar söylüyorum. 2023 seçimlerine gidiyoruz. Genel Başkanımızın dediği gibi Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Buradan kendisini Allah'ın izniyle ülkenin başına getireceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi'ne de desteklerinizi bekliyor. Cumhur İttifakı olarak her birinizi saygılarımla selamlıyorum ve diyorum ki Malatya var olduğu sürece, Malatyalılar var olduğu sürece vatanımız bölünmez, bayrağımız inmez, ezanımız dinmez. Sağ olun.
Sayın Başkan Vekilim. Evet. Onursal Başkanım. Siz Sayın Onursal, Sayın Vekilim siz lütfen sizin Sayın Vekilim. Sayın Vekilimi ben size alkışlarla sahneye davet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Vekili, genç, dinamik, kıymetli hemşerimizi alkışlarla davet ediyoruz. Sayın Onursal Adıgüzel.
Değerli dostlar, ben buraya gelirken çok farklı bir konuşma hazırlamıştım. Ben Malatyalıyım. Öyle burada bu kürsüye çıkıp da siyaset yapmaya da gelmedim. Buraya siyaset yapmaya gelmedim. Ben as Malatyalıyım. Ben Gürün'den Darende'ye doğru üniversiteye gittiğimde otobüs yol aldı mı İstanbul'dan dönerken gözleri yaşlanan, heyecanlanan bir genç olarak büyüdüm. Değerli dostlar, bugün bu etkinlik Malatya'mıza yakışmadı. Kimse kusura bakmasın. Biz geçen sene bu adaylığını kutlarken burada her şehir belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'dur bu alanı bize tahsis eden. Ama buraya Millet İttifakı'nın genel başkan yardımcısını çıkarmayan kim? Maalesef Malatya valisi. Bu Malatya'ya yakışmadı değerli dostlar. Bu Malatya'ya yakışmadı. Biz buraya niye geldik? Malatya'mızı tanıtmaya geldik. Biz buraya niye geldik? Biz buraya niye geldik? Kayısımızın güzelliğini Türkiye'ye tanıtmaya geldik. Biz buraya niye geldik? Malatya'nın dünyaya nam salan ürünlerini tanıtmaya geldik. Ama görüyorum ki şurada bir protokol krizini bile çözmeye Çözmeye imtina eden bir anlayış var. Niye var biliyor musunuz? Yeni bir kararname çıktı ya. Yeni kararnameyle artık burayı düzenlemek valiliğe kalmış ya. İşte halimiz bu değerli dostlar. Halimiz bu.
Sadece kültürle ilgili, festivalle ilgili konuşma yaptık. Dolayısıyla burayı başka bir türlü burayı bu şekilde aranaya kimse çevirmesin. Yani burada devletin valisi hiçbir şekilde eleştirilmesini doğru bulmadığımı ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Kıymetli Malatyalılar, hanımefendiler, beyefendiler. Bakın ben 4 aydır Malatya valisi olarak atandım. Hep Malatya'nın güzelliklerini gördüm. Malatyalı'nın Malatya'ya sahip oluşunu gördüm. Malatya'yı Malatya yapan Malatyalılar, Malatyalıların memleket sevgisi. Ama böyle kısır çekişmelerle Malatya hiçbir şey kazanmaz. Burada bahsi geçen konu sadece ve sadece bir protokol düzeniydi. Protokolde belli bir sıra vardır, belli bir sıra içerisinde konuşmalar yapılır. Sıra bir noktaya geldikten sonra bir başka kişi araya girip de ben de konuşacağım deyince bu sefer protokolün düzeni bozuluyor. Bizim ifade ettiğimiz sadece bundan ibaret. Burada İstanbul'da Malatya ile buluşturmak, memleket hasretlerini, sıla hasretlerini mümkün olduğu kadar tatmin edecek bir hazırlık yaptık. Burada sayısız federasyon, dernek çalıştı, emek verdi. Ve bu çalışmalar, emekler geri plana itildi. Bu güzel hazırlıklar, bu güzel çalışmalar göz önünden ötelendi. Yerine burada bazı siyasi parti temsilcilerinin bazı hedefleri ortaya çıktı. Bu doğru olmadı. Gelin bunu unutalım. Malatya'yı konuşalım. Malatya'nın güzelliklerini konuşalım. Biraz önce bazı kardeşlerimiz Malatya Spor'dan bahsettiler. Yeni Malatya Spor için bir şeyler yapalım. Bağırarak çağırarak Malatya'ya bir katkımız olmaz ki. Gelin hep beraber yeni Malatya Spor'u ayağa kaldıralım. Onun için konuşalım. Bakın yakın zamanda Malatya Spor için beraber yiğitlik yapıp mikrofon kabadayılığı yapacağınıza yeni Malatya Spor'a destek olun. O zaman sizi göreyim. O zaman alnınızdan öpelim. Malatya'ya bir kuruş katkısı olmayanlar lütfen hayır söyleyecekseler söylesinler, söylemeyecekseler sussunlar.
Bir dakika, bir dakika lütfen, lütfen.
Hayır efendim, hayır.
Bakın, valimiz geleli 4 ay oldu. Kendisi de arz etti. Bazılarının gelip burada siyaset yapmaya hakkı yok. Hepimiz Malatyalıyız. Malatya için canımızı da malımızı da feda etmeye her zaman hazırız. Ben daha dün Malatya'da Sayın Valimle birlikte bir okulun Temelini attım. Değeri 20 trilyon. Kim gelmiş burada? Yok ben şuyum buyum. Bizim valimize hiç kimse karşında toz var diyemez. Men ediyorum, reddediyorum. Buyur.
Ya arkadaşlar derdiniz ne sizin ya? Abi derdiniz ne sizin ya? Allah Allah ya. Arkadaşlar lütfen işinize bakın ya.
Evet arkadaşlar, hiçbiri bu olayların hiçbirisi Malatya'ya yakışmıyor. Gerçekten yakışmıyor. Malatya, bu organizasyona da yakışmıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Eğer kendinize yakıştırıyorsanız, kimin nerede siyaset yaptığını herkes biliyor. Kimin nerede durduğunu herkes biliyor. Dolayısıyla biz buraya siyaset için gelmedik. Ondan sonra Muharrem Bey de konuşsun, o da konuşsun, herkes konuşsun ama böyle bağırarak konuşmasınlar. Muharrem gel konuş kardeş ya. Ya gözünü yem gel konuş ya. Ya gel buraya. Muharrem gel, gel ya. Yakışmadı işte, gel konuş, bağırma orada, gel ya. Kardeş gel ya buraya. Ya gel buraya. Ya bir görüntü ver, gel buraya. Gel buraya ya.
Evet. Evet, biraz daha sakin, biraz daha sakin abiciğim.
Doğru işte, tamam işte. Ya ben seyret.
Muharrem abicim tamam. Muharrem abicim biraz daha sakin lütfen, rica ediyorum.
Sayın Bakanımı çok büyük özürle sözünü kesiyorum. Kendisi çok sevdiğim, saydığım bir büyüğüm, bir dostum. Farklı siyasi partilerde siyaset yapabiliriz. Ama biz hepimiz Malatyalıyız. Onun için bugün buraya geldik. Ben bu Malatya günlerinin kurulduğu günden beri gelen bir kardeşinizim. Hangi siyasi partiye mensup olursam olayım. Ama sivil toplumlar siyasetle beraber bu organizasyonları burada yapmışlardır. Başka kentlerde yapmışlardır. Orada da siyasetin tüm renkleri siyasetin içeriğine girmeden burada kendilerini temsil etmişlerdir. Herkese hak olan bugün niye bize haram oldu? Ben bunu sormak istiyorum. Bir yanlışlık mı yapıyorum? Kimse Malatya Spor ya da Malatya'nın başka değerleri üzerinden bugünkü beceriksizliği ya da bugünkü yanlışlığı örtmeye kalkmasın. Bizim devletin valisine saygımız sonsuz ama devletin valisi organizasyonda olması gereken hudutlarda olur. Sivil toplumda olursa çok lezzetli bir şey olur. Az evvel dediğimiz hoşgörünün şehri Malatya'da gerçekten İstanbul'da hak ettiği gibi temsil edilebilir. Benim sözlerim bu kadar. Hiç doğru olmadı. Siyasetten bizim karşımızda olan partiler de gelebilir. Ama biz burada ortak payda Malatya olarak geldik. Bir hanımefendi siyasetçimiz gelecek, sonuna kadar siyaset konuşacak, öbürüne söz vermeyeceksiniz, ondan sonra biz Malatyalı diyeceksiniz. Ben Sayın Bakanımdan özür diliyorum. Tüm Malatyalılarımız, hemşehrilerimden özür diliyorum. Bu duygumu, ifademi Sayın Bülent Tüfekçi Bakanım ısrarla çağırdığı için ifade etmek istedim. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, bak hepimiz Malatyalıyız. Ayıptır. Birbirimize laf söylememiz ayıptır. Biz buraya neye geldik? Arkadaşlar neye geldik buraya ya? He? Konuşmaya mı geldik? Buluşmaya geldik değil mi? Biz kim kime hava atıyoruz ya? Benim nerede siyaset yaptığımı biliyorlar. Muharrem'in nerede siyaset yaptığını, diğerlerinin nerede durduğunu herkes biliyor. Takdiri millet verecek. Burada biz değerlerimizi öne çıkararak birimiz konuşuruz, birimiz konuşmayız. Arkada oturdum. Değerimi mi kaybettim? Çağırmasalar da vallahi konuşmam. Billahi konuşmam. Malatya milletvekili olarak, bu devlette bakanlık yapmış biri olarak, burada bütün arkadaşlarımız duruşumuzu biliyor ya. Bazen susarak da konuşulur. Onun için değerli arkadaşlar, biz buradaki görüntü vallahi İstanbul'a ayıp. Ya Sayın Valim öyle takdir etmiş, diğerleri öyle takdir etmiş. Hepimiz bunun eleştirisini, kritiğini yaparız. Burada konuşarak kimi ikna edeceğiz? Hepimiz biliyoruz ya, buradaki başkanlar kimin, CHP'nin hangi vekilinin olduğunu, MHP'nin, İYİ Parti'nin, DEVA'nın, Geleceğin hangisinin olduğunu, kimin nerede durduğunu biliyor. Biz burada siyaset değil, Malatyalı siyaset de yapar ama biz burada birliği, beraberliği sağlamamız lazım. Benim ricam, bu organizasyonları biz önemsemeliyiz. Burayı televizyon programı gibi, tartışma programı gibi değerlendirmemeliyiz. Devlete olan saygımız, millete olan saygımızı bütünleştirerek Malatya'ya yakışır birlikte siyaset yaptık. Yani birbirimizle bir alacağımız, vereceğimiz yok ki. Dolayısıyla her zaman konuşuruz. Olmaz. He? Bahadır Bey de gelebilir. Yelekçi vekilim de bir Arap, gel sayın vekilim buyurun, hiçbir sıkıntı yok. Lütfen Gülay Hanım gelin, hiçbir sıkıntı yok. Bu noktada hiçbir sıkıntı yok, gelin. Biz her zaman konuşuyoruz. Buyurun Gülay Hanım. Vallahi buyurun, bak yemin ediyorum. Her bütün başkanlarımız, ya biz burada hepimiz bir aileyiz. Biz Malatyalıyız ya. Dolayısıyla sıkıntı yok. Ben hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum.